A ding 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 ha ha ha. A hiki hiki brr Ramaya.
Biz burada milli sporculara ve olimpik sporculara, bir de altyapı sporcularına beslenme desteği veriyoruz. Aslında kurumumuzda hem altyapıda hem de olimpiyata gidecek sporcuları hazırlıyoruz. Beslenme programlarını düzenliyoruz. Her birini teker teker görüşmeler alıp antropometrik ölçümlerini yapıyoruz, vücut analizlerini yapıyoruz. Bunları değerlendiriyoruz. Küçük yaş gruplarıyla ailelerini de işin içine sokarak antrenörleriyle de işbirliği içerisinde onlara uygun, kendi beslenme düzenlerine, antrenman programlarına uygun beslenme planlarını oluşturuyoruz. Ve e, belirli müsabaka dönemlerinde, müsabaka öncesi, sonrası ve sırasındaki beslenmelerini planlayarak onlara beslenme anlamında destek vermeye çalışıyoruz. Çünkü bildiğiniz üzere anne nasıl beslerse çocuk o şekilde beslenmeye alışıyor. Akşam ne yemek pişerse çocuk o şekilde onu yemeye başlıyor. Ancak bizler buraya gelen sporcularımıza e, karbonhidratı, proteini ve yağı, bunlara eşdeğer olan işte antioksidanları öğretiyoruz. Ve hangi besinin hangi besinle e, örüntü şeklinde kullanılacağını öğreterek menülerini planlıyoruz. Bu sayede hem onların büyüme gelişmelerine katkı sağlıyoruz, hem de e, spor performanslarını arttırmayı hedefliyoruz. Beslenme hem kişiye özel hem de branşa özel olmalı. Çünkü bazı branşların karbonhidrat ihtiyacı çok daha fazla oluyor. Çünkü aerobik kapasiteyi çalıştırabilen ya da işte anaerobik kapasiteyle anaerobik kapasitenin daha aktif olduğu branşlar olabiliyor. Bazı spor branşlarının dayanıklılığının çok daha gelişmiş olması gerekiyor. Biz bunların beslenme planlarını planlarken antrenman programlarını alıyoruz ve karbonhidrat, protein ve yağ ihtiyacına göre aslında sporcunun bize beyan ettiği antrenman programının ihtiyacına karşılık olarak gereksinimini veriyoruz. O yüzden her branşa özgü ayrı bir karbonhidrat, protein ve yağ içeriğine uygun görüyoruz. Genelde bu sporcular bize sakatlanma süreciyle e, başvuruyorlar. E, ya da performansının artık ilerlemediği, mesela derecelerini, örneğin bir yüzme sporcusu, yüzme branşında artık dereceleri düşmediğinde ya da bir tekvandoda, tekvando branşı sporcusunda artık yeteri kadar madalyasını alamadığında, müsabakada bir derece elde edemediğini bize beyan ediyor, baş, başvuruyor. Ve biz bu sporcuyla şu şekilde çalışmaya başlıyoruz. Ya sakatlığına yönelik onu tedavi etme amaçlı boşalan depolarını doldururuz. Öncelikle bir kan tahlili istiyoruz. Mutlaka her sporcuyla görüşme esnasında bir kan tahlili alıp hangi besinlere ihtiyaç, hangi vitamin ve minerallere ihtiyacı var buna bakıyoruz. Ee, ve kurtarılamayacak demeyelim, beslenme alışkanlığı aslında yeniden yaratıyoruz. O yüzden e, geçmişteki eksiklikleri öncelik alarak E, yeniden olması gereken seviyeye ulaştırıyoruz. O yüzden kurtarılamayacak diyemeyiz. Hepsini e, belirli bir seviyeye ulaştırıyoruz. Biraz zaman alıyor ama mutlaka düzeltiyoruz. Spor performansta en az yüzde otuz bir payı var beslenmenin. Bu nedenle aslında beslenme e, spor performansına en az antrenman kadar önemli. Sporcuların e, sadece normal fiziksel performanslarını değil, mental performanslarını, hatta psikolojik durumlarını da hepsini birbirine entegre bir şekilde inceliyoruz. Bir sporcu eğer bir alanda düşüş yaşarsa mutlaka onu multidisipliner bir çalışma içerisinde destekliyoruz. Hep birlikte çalışıyoruz. Ee, sadece spor performansına yönelik değil, mental performans içinde kullandığımız tabii ki gıdalar, besinler veya takviyeler var. Bir kişinin aslında beslenmesinde aksaklıklar ya da işte vücudundaki herhangi bir parametrede aksaklıklar çıktığında takviye ihtiyacı var mı diye soru işareti koyarız oraya. Şuraya bakarız. Kan tahlillerini mutlaka değerlendiririz. Bazı parametreler kan tahlillerinde ortaya çıkmıyor. Yorgunluk, halsizlik veya saçta dökülme, tırnakta kırılma gibi çeşitli bize anamnezlerini alırız sporcunun veya işte bireyin, bir gencin diyelim. Ki büyüme gelişme çağındaki her birey aslında hiçbir takviye almadan oldukça sağlıklı bir şekilde hayatını sonuna kadar idame ettirebilir. Burada tek baktığımız şey ya da tutunduğumuz nokta yeterli ve dengeli beslenmesi. Bir kişi, bir birey yeterli ve dengeli beslenirse, sağlıklı beslenme tabakları oluşturursa hiçbir şekilde takviye almasına ihtiyacı yoktur. Ancak vejetaryen bir kişi et grubunu tüketmiyorsa eğer B on iki eksikleri görülebilir. Bu tarz kişilere ancak biz bir takviye önerisinde bulunabiliriz. Bunda da illa olacak diye bir şey yok. E, bu kişilerde zaten belirli B on iki düzeylerindeki kan tahlillerinin sonuçlarında B on iki düzeyleri düşükse bu şekilde takviye yapmayı önerebiliriz. Onun dışında bizlerin e, kolajen ya da işte kreatin gibi herhangi bir takviyeyi, protein tozlarını böyle su içer gibi çalkalayıp içmemiz aslında hiç de doğru değil. Çünkü bunlar e, dışarıdan alınan bir madde, kimyasal bir madde, yapay bir madde ve bunlar normal bir e, doğal bir şekilde sindirime uğramıyorlar. Vücutta mutlaka birikiyor, birikim yapıyorlar, toksin oluşturabiliyorlar, böbrekte ve karaciğerde birikim yapabiliyorlar. Kısa süreçte değil belki ama uzun süreçte mutlaka vücudun o düzen, normal düzeninde akışı bozuyorlar. Bu nedenle kesinlikle fazla ihtiyacı olmayan bireylere bunları önermiyoruz. Bir markete girdiğinizde karşınıza rengarenk, özellikle kırmızı, janjanlı paketli bu gıdalar çok çok göz önünde bulunduğu için kişi ister istemez tadına bakayım, aa bu da yeni çıkmış ya da arkadaşımda gördüm de tadına denemedim deyip bu şekilde yönelebiliyor. Kolay ulaşılabilir olması. Fiyatın cazip, ucuz olması cazip geliyor. Çünkü öğrenci e, maddi anlamda da kendini düşünmek zorunda ve mecburen hani kişi bunu tercih ediyor. Bir kez, bir kez iki kez kullanıyor, tüketiyor. Zaten içerisindeki monosodyum glutamat gibi E kodlu pek çok kimyasal ürün, yapay tatlandırıcı, bunlar çok yoğun bir şekilde bulunuyor. Aslında kişiler bunları Arayıp bulmasına da gerek kalmıyor. Belli bir süre sonra vücutta bunun eksikliğini, yoksunluğunu hissediyor. Tıpkı bir uyuşturucu madde gibi, tıpkı bir bağımlılık yapan madde gibi aslında vücut bunu tekrar tekrar istiyor ve belirli periyotlarla bunu tüketme arzusu duyuyor. E, arayıp buluyor o ve onu tüketiyor. Bu bir en çok mesela benim aklıma gelen şu an e, bu noodle'lar, makarnalar e, veya işte cipsler, işte tuzu azaltılmış, fırında piş, fırınlanmış gibi böyle ibarelerle satışa sunuluyor ya da yağı azaltılmış gibi. Aslında bunlar sadece pazarlama tekniği diyebiliriz. Çünkü bir noktada bu ürünlerin tamamı aslında e, o monosodyum glutamatı ya da o e, ürünleri hepsi içeriyor. Sadece bir, bir tıkım birazcık yağı azaltılabiliyor. E, bu şekilde böyle daha cazip hale geliyor ama aslında e, içerik aynı. Bunların yerine böyle taze meyvelerin bulunduğu, taze sebzelerin olduğu paketler hazırlanıp daha böyle göz önünde bulunsa aslında ya da işte sütlerin olduğu, kefirin olduğu, sporcular değil sadece normal yetişkin veya işte öğrenciler de bunlara daha kolay ulaşım sağlayabilir. Çünkü aslında baktığınızda fiyatları hemen hemen aynı. Çok da bir fark yok. Bir çikolata içeriğinde ya da işte bir şekerde kan şekerini daha hızlı yükselttiği için belki bizi serotonin seviyemizi biraz daha hızlı yükselttiği için o mutluluğu biraz daha erken sağlıyor olabilir. Bu yüzden de aslında biz bunları tercih ediyor olabiliriz. Ancak bir elmada, bir muzda da yine basit karbonhidrat var ve bunlar da glikoz içeriğinden dolayı bize aynı mutluluğu sağlıyor. Belki süre anlamında biri daha çabuk hazza ulaşmamızı sağlarken diğeri biraz daha kan şekerimizi geç yükseltiyor ama sonuç olarak ikisinin içeriğine kar zarar ilişkisine baktığımızda kesinlikle taze meyve ve sebzeler bizlerin tüketmesi gereken, en azından beynimize o uyuşturucu maddeyi enjekte etmeyen doğal, katkısız ürünler. Kırmızı renk bireyde, iştah, beyinde açlık merkezini uyardığı için kişinin açlık hissiyatını çok daha çabuk ortaya çıkartıyor. Bunun yerine böyle açık mavi bir kasede sunulmuş bir tabak aslında bizim spor, kişilere de önerdiğimiz obezite ya da işte yeme bağımlılığı olan kişilerde en çok önerdiğimiz şey açık mavi bir tabakta, mümkünse küçük bir kasede öğünü tüketmesi. Çünkü açık mavi rengi beyinde doygunluk hissiyatını kişiye veriyor ve rahatlama hissiyatını verdiği için kişi belki sandığından çok daha kısa sürede aslında doygunluğunu hissedebiliyor. Ancak bir kırmızıyla uyarıldığında kişi doyduğunu hissedemiyor ve daha fazla açlık duygusu beyninde yer ediyor. Bir kişinin önüne, örneğin bunlar da yapılmış çalışmalar, bilimsel çalışmalardan örnekler vereyim ben size birkaç tane. Örneğin bir kişinin önüne bir, iki tane tabak konulmuş. Tabağın bir tanesi büyük, bir tanesi küçük bir tabak. Bu kişilere aynı porsiyon yüz gram kadar makarna koyulmuş tabaklara ve aslında kişi yediğinde hangi tabakta daha çok doygunluğunu hissettiğiniz diye sorulduğunda küçük tabakta yediğinde Ürünü. Bunda daha fazla makarna var. Ben bunda daha fazla doygun hissettim. Bunda daha çok ürün var şeklinde ifade etmiştir. Ama aslında makarnaların miktarları aynıdır. Ve kişi küçük tabakta yediği yemeği daha büyük bir porsiyonmuş gibi gözü o şekilde algıladığı için beyne de o şekilde doygunluk ve tokluk hissi gitmiştir. Bizim midemizin değeri asidiktir. Bağırsaklarımız ise pH değeri baziktir. Bu yüzden aslında bizim vücudumuz kendi pH değerine göre sindirim yapar ve kendi pH değerine göre bu sindirimini tamamlar. Bu yüzden bizim tükettiğimiz o alkali su dediğimiz karbonat eklenmiş sular ne kadar tüketilirse tüketilsin midede bazik forma geçmek zorundadır. Çünkü mide asidi hidroklorik asit içeriği oldukça yüksek bir içeriktir ve ister bazik ister asidik isterseniz nötr bir madde verin. Mutlaka midede asidik dereceye düşmekte, asidik olmakta, bağırsağa geçtiğinde ise baz bir şekilde yoluna devam etmektedir. Sindirimin sağlanabilmesi için zaten asidik ortamda asidik bir şekilde, bazik ortamda bazik bir şekilde yoluna devam etmek zorundadır. Bazı kişilerde ne yazık ki asit ihtiyacı oluyor ve hani asit tükettiğinde, asitli bir içecek içme ihtiyacı hissettiğinde bunu suyla, e, bu hissi suyla yakalayamıyorlar. Bu kişilere özellikle sade maden sularını öneriyoruz. E, veya işte e, alternatif olarak ne dersiniz? Benim kendi tercihim mesleki anlamda su, sade maden suyu ya da işte kefir, e, proteinli süt olabilir, normal ayran olabilir. En çok e, tükettiğimiz ürünler ya da önerdiğimiz ürünler bunlar. Bunların yanında taze sıkılmış meyve suları olabilir. Nar suyu olabilir, vişne suyu olabilir veya pancar suyu olabilir. Spor performansı, eğer bir kişi sporcuysa e, vişne suyunu ve e, pancar suyunu çok daha fazla önemsiyoruz bu noktada. Nitrat içeriğinden dolayı pancarı e, damarlardaki geçirgenliği arttırdığından dolayı spor performansında oksijenin geçişini daha hızlı yapıp performansı ve dayanıklılığı arttırdığını düşünüyoruz. Düşünüyoruz değil, çalışmalar bu şekilde söylüyor. E, bu nedenle pancarı önemsiyoruz. E, yine vişne de aynı şekilde ağrıları, ağrı kesici etkisi içeriğinden dolayı mutlaka spor sonrasında e, taze sıkılmış meyve sularını öneriyoruz. Vişne suyu bunlar da en önde gelen. Monosodyum glutamat dediğimiz madde burada da öne çıkıyor. Belirli bir süre kullanıldıktan sonra mutlaka alışkanlık ve bağımlılık yaptığı için bu ürünleri kullanmayı hiç hiç öne, yani uygun bulmuyoruz aslında. Hem sağlık açısından hem de bağımlılık yapması açısından. Bunun yerine e, tavuğu haşlayıp ya da eti haşlayıp bunların sularını dondurucularda saklayıp muhafaza edip içerisine belki birazcık zerdeçalla tatlandırıp e, bunları bu şekilde yemeklerimizin içerisine ilave edebiliriz. Hem daha sağlıklı hem e, tavuğu kullandığımız o içerisindeki doğal tavuğu bulmak da zor. Tabii köy tavuğunu mesela yapabiliriz, bu noktada kullanabiliriz. Köy tavuğunu güzelce haşladıktan sonra onun e, dondurucuda bulyon şeklinde kendimiz de yapabiliriz aslında, buz kalıplarının içerisine koyup o şekilde yemeklere ekleyebiliriz eğer lezzet ve kıvam vermek istiyorsak.
Ama kesinlikle e, bu tarz bulyon gibi ya da herhangi bir tatlandırma amaçlı böyle çeşnileri kullanmamalıyız. Çünkü her birinin içeriğinde monosodyum glutamat ve daha E kodlu pek çok zararlı ve insan vücudunda birikim yapabilen maddeler var. Hani takviyelerden de konuşmuşken bahsedeyim. Kurkumin diye ya da piperin diye aslında biz takviyeler görüyoruz raflarda. Bu maddelerin içeriğine baktığımızda piperin bildiğimiz karabiberin içerisindeki bir madde aslında. Kurkumin de zerdeçalın içerisinde olan bir madde ve bu ikisi bir araya geldiğinde hem bağışıklığı etkiliyor hem de antioksidan içeriği için vücuttaki o toksinlerin atımında da çok çok etkili. O yüzden bağışıklık için aslında bizler biraz zerdeçal ve kaşık ucuyla da karabiberi bir arada kullanıp, çünkü bu ikisi, bu iki madde bir araya geldiğinde etkinliği ortaya çıkan, çorbalarımıza, pilavlarımıza veya yoğurtlarımızın içerisine karıştırarak, hani pul biber ekliyoruz veya işte e, tuz ekliyoruz. Bunlar yerine mesela mercimek çorbalarımıza bunu ekleyip hem o sarı renk, o zerdeçalın kendine has rengini kullanıp hem kokusunu kullanıp hem vücut sıcaklığımızı da arttırıp e, insan vücudundaki metabolik hızı da arttırmaya yönelik bu şekilde bence e, daha iyi güzel baharatları kullanabiliriz. Çünkü bizim ülkemiz baharat anlamında oldukça zengin bir ülke ve e, ben burada zerdeçalla karabibere biraz daha şans verilmesini istiyorum kendi adıma. E, oldukça e, faydalı iki tane baharatımız. E, genel beslenme önerileri verirken e, genel beslenmede yüzde bir iki trans yağ olabilir şeklinde bir öneride bulunabiliyoruz. Aslında bu öneri değil tabii ki ama maksimum kullanabileceğimiz aralık budur. Ancak bu e, işte medyanın yine bir satış, bir ürünü satışa sunabilmek amacıyla yarattığı bir şey. Mesela bitkisel yağlarda trans yağ içermez gibi bir ibare koyup aslında onun alımına, aa bak trans yağ da içermiyormuş, bu zaten vücuda yarar, zararlı bir madde. O bu nedenle bunu içermediğinden dolayı bunu tercih edeyim şeklinde bir alma isteği uyandırabiliyor tabii bireylerde. Ancak bu noktada e, zaten bitkisel hiçbir yağda trans yağ yok. Çünkü e, trans yağ o bağların koparılmasıyla elde edilen bir yağ sistemi ve e, hayvansal gıdalarda daha çok hayvansal gıdaların pişirilme yöntemleriyle alakalı bir ortaya çıkan kötü bir yağ. Ama bitkisel yağlar zaten içerisinde yok. O yüzden o ibarenin yazılmasına ihtiyaç ve gerek de yok. Yurt dışında bir e, insanları incelediğimizde e, aldığı her ürünün önce arkasını çevirip içeriğindeki yağ, karbonhidrat ya da protein içeriğine mutlaka bakıyor. E, Ancak bizim ülkemizde direkt raftan alıp sepete koyuyoruz. E, Bu noktada aslında istersek, görmek istersek oldukça açık bir şekilde içerdiği karbonhidrat, şeker, yağ ve protein içeriği oldukça net bir şekilde yazıyor. Saklama noktasında şu olabilir. Mesela yüz gramının içerisinde ne olduğu yazıyor. Ancak ürün işte üç yüz ya da dört yüz gram bir ürünse aslında onu dört ile ya da üç ile çarpmamız gerekiyor. Bu noktada e, baktığınızda yüz gramında e, işte altı yüz kalori var diyor mesela ama aslında o dört yüz gramlık bir ürünse oradaki kalori tabii ki daha da yukarıya çıkıyor ve kişiler e, onun böyle oradaki o altı yüzü görünce ya bunun çok da yüksek değilmiş kalorisi, bunu biz altı kişi yiyeceğiz, her birimize yüzer kalori diye düşer deyip alıp tercih edebiliyor. Bu da obeziteye e, ne yazık ki sebep oluyor. E, asla tüketmesinler dediğim iki şeyden bahsedeceğim. Monosodyum glutamat içeren tüm paketli gıdalar, noodle'lar veya e, cipsler. Bundan kesinlikle uzak durmaları gerekiyor. Yine içerisinde bağımlılık e, yaratan maddeler, E kodları oldukça yüksek olan e, asitli içecekler ya da yüksek şeker veya karbonhidrat içeriğinden dolayı mutlaka ka-, e, kola ya da işte asitli içeriği olan gazoz gibi benzeri şekerli içecekler, bunlardan uzak durmaları gerekiyor. E, bunlara ek olarak ne koyabiliriz e, derseniz üçüncü olarak da çok fazla tüketilen, özellikle öğle aralarında yemek yerine tercih ettikleri çiğ köfte. Masum gibi görünüyor ancak e, onların yapım aşamalarında o kadar çok mikrobiyal bir, özellikle etli olanları da olabiliyor bazen. Mikrobiyal anlamda çok fazla bağırsak florasını bozan bir yapı, mesela ishal gibi ya da gastrointestinal sistemde herhangi bir düzgün yıkanmamış sebzelerin e, yarattığı pek çok e, bakteriden kaynaklı, e, hijyen koşullarının yeteri kadar sağlanamadığı noktalarda bağırsağa ya da işte gastrointestinal e, hastalıklara sebep olabilecek bir tehlike yatıyor. Bu nedenle bence bu üç madde e, hem çok tüketilen tüm gençlerin elinde gördüğüm ve bence tehlikeli olduğu, olduğu böyle açık bir şekilde ortada olan e, üç ürün. Gençlere öneri olarak da e, sizlere verebileceğim üç öneri. Özellikle su tüketimine, hidrasyona çok çok dikkat etmeleri gerekir. E, kefir bence bağırsak florası için, ikinci beynimiz bağırsakları beslemek anlamında çok çok faydalı ve e, günün vazgeçilmezi kahvaltı tabakları, kahvaltı etme alışkanlığı. Bu yüzden isterseniz e, kahvaltının önemine bir kez daha vurgu yapalım.
E, rica etsek e, bu panodaki ürünlerden e, size en yakın olanına e, bir yorum yazma imkanınız olur mu?
Hı hı, aslında memnuniyetle. E, ben olmazsa olmaz diyorum ve kahvaltıyı mutlaka olmazsa olmaz eksik etmeyin diyorum.
Tumbala tumbala maronga. Ariki brrtatana bitonga. Hey jambo shi bara bara. Hey jambo shi bara bara. Olongati, shilongati, hey shirababa. Ramaya, bukuku Ramaya.
Çok teşekkür ederiz. Ee, eksik olmayın. Sağ olun. Hem bakanlığımıza bize bu fırsatı verdiği için, Tohum Merkezi'ne, sizlere hem böyle başarılı sporcular yetiştirdiğiniz, katkı sunduğunuz için, hem gençlerimize böyle bütün bilgilerinizi sunma anlamında bu kadar bizi kırmayıp bu kadar istekli olduğunuz için, bu kadar bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Güzel beslenen nesilleri yaratırsak güzel gelecekler olacağına inanıyorum. Umarım faydalı olabilmişimdir.
A ding ding ding. Ha ha ha. A hiki hiki brr Ramaya.
Ramaya, Abantu Ramaya, Miranda Tombala, oh, oh, Ramaya, oh, oh, Ramaya, Abantu Ramaya.